Arkadaşlar selamünaleyküm. Granny oynuyoruz. Ben bunu çok kez bitirdim. Öylesine oynayacağım şimdi. Oyunu ezberledim artık. Bu arada uzun zamandır da oynamadım. Güncellemede daha ne değişiklikler oldu. Böyle tabloların arkasında falan bir şeyler, anahtar falan saklama, bayağı bir şey gelmiş. Şimdi şöyle bakalım her yere. Bak, sesi yaptık. Gelecek ha şimdi. Ananı. Bu defa saklan. Bak gelecek şimdi birazdan gel. Lan. Buradan da geliyor muydu ya? Ben full aşağıdan geliyor sanıyorum. Sen beni daha çok ararsın. Pis karı. Açtığı delikten kaçalım. Aga şunu ver bana. Lan gir. Abi bir tane de şey var lan burada, dur. Şimdilik. Ya bitirmeyeceğim ya, en önemli şeyler karşıma çıkıyor. Hay babana. Gel lan, saklanmayacağım hadi. Gel. Gel seni pis çürümüş hıyar. Şöyle hızlıca açalım. Ne oluyor lan? Burası eskiden böyle değildi. Lan şuradan şuraya atladık alt üstü. Lan köpek. Ya şurada bir tane yumruk vurmamız kadar hiç gerçekçi değil bu oyun ya. Bir tane yumrukla işini bitirmemiz lazım. O karganın. Bakayım. Ananı. Adam al karpuzu, al al. Oğlum buraya geldiğimi nereden anladı bu? O kadar ses yaptım, yer artık. Bir şey yoktu lan.
Gel gel. Gel. Al bakalım. Götüne girdi mi bu? Geber lan. İt oğlu it. Geber. Böyle boynunu kırarım işte. Açmışız zaten, daha kapanmıyor. Ha? Oğlum bu normalde kitabı koyunca buradan gelmiyor mu? Bu aşağı düştü lan. Ne oluyor oğlum? Dur ben onu anasıyla kavuşturacağım şimdi. Gel bak bak. Bak anan burada, anan anan. Lan it, anana niye çağırıyorsun benim uğruma? Ya bu ne kadar saygısız bir şey ya. Yeter lan, öldüreceksen öldür gel lan. Annene yaptım ben daha görmek yaşamak istemiyorum ben bunları. Neredesin pis karı? Gebert beni. Ben böyle yaşayamam kardeşim. Tamam mı, bak ben böyle yaşayamam. Bir tokat. Aa, kapan. Her neyse arkadaşlar. İster beğenin ister beğenmeyin. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.